Yo, flexing, let
Hepinize arkadaşlar, ben Umut. Bugün arkadaşlar Survival Games arkadaşlar. Bugün bir dakika var arkadaşlar. E, Survival Games'in başlaması. Ve abi bence çok iyi. E, bu server'ı çok sevdim. Abi bu şey nedir ya? Kafama, kafaya bakar mısın abi? Oh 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 oh. Çok fena lag var abi. Zıplatıyor yani server. Hmm, böyle hareket falan edemiyor. Oo, kafaya bak abi, şu an shiftliyorum, hiçbir şey yapmıyorum vallahi, hack falan da yok. Yani ee, hatta şöyle yapayım. Nokta bir, iki, üç, gördüğünüz gibi. Ee, yani hack falan da yok. Herkes de oluyor zaten o. Ee, geçen gün Madak'la video çekmiştim. Hatırlarsanız siz, onda da olmuştu. Abi bu nedir ya, ama fazla abartıyorlar yani. Bir tamam iki tamam da üç de nedir ya? Abi. Hadi. Hadi. Hop. Tamam. Abi. Abi hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey alamadım. Allah kahretsin. Allah böyle dünyayı kahretsin. Umarım bu dünya yok olur. Neyse. Tamam neyse. Ee, gidelim abi şöyle diyeceğim de. Abi o chest'i mi aldılar ya? Ne kadar kötü. Ve otuz saniye var abi oyunun başlamasına, yani şeyin başlamasına, P V P'nin açılmasına daha doğrusu. Ve benim hiçbir şeyim yok şu ana kadar. Ee, vuracak bir şeyim bile yok. Ee, hemen vuracak bir şey arıyorum ama ee, bulamıyorum. Şurada bir dakika. Şurada vardı abi. Hmm, hemen alalım şuradaki chest'i. Hop. Abi Tier one'dan ne çıkıyor abi? Tier one'dan ne çıkar? Tier one'lık şey çıkar ama burada Tier two'luk şey çıkıyor. Ee, neyse. Oh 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 oh. Süper. Şimdi hayırdır la onlara. Harbiden şimdi hayırdır la onlara oldu. Korksunlar benden artık. Yoo. Neyse. Hadi gidelim biraz adam öldürelim. Biraz e, e, gelişelim. Falan falan yani falan filan bir şeyler olsun. E, çünkü bu armor iyi değil abi bence. E, ve kartı bulduk. Şimdi şöyle. E, bir dakika. Neyse atalım abi. İki tane değeri veriyor. Hmm, şöyle, şöyle diyorum ve şöyle gidelim abi. Ee, abi tim olmuşuz ama Neden team oluyorsunuz abi? Oha oha oha. Şu anda serverda bu kadar kişi var abi. Oha. Ve on iki kişi kaldı abi. Bu tüm server gösteriyor arkadaşlar, yani sizi yanıltmasın. Hop. Abi sakin. Hop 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 hop. Şunu, şunu al abi. Yani buradan ee, chest'i al abi. Abi. Tier iki'den Tier iki'luk şey çıkmıyor. Tier bir'dan Tier bir'lık şey çıkmıyor. Bu nedir ya? Ama bu server'ı çok sevdim abi. Ee, kolay video çıkıyor ve ee, yani kolay video çıktığı için depo, depolaması daha kolay oluyor. Ee, umarım şurada bir chest plate falan çıkar, yani chest plate, ay- ayakkabı falan çıkar bir de. Ee, enchantlı şeyler falan çıkar mı? Çıkmadı. Almışlar abi burayı. Ee, biraz adam öldürelim abi. De o ses nedir lan? Ya ses çıktı benden. Ee, aha. Ne oldu lan? Demet yedim abi. Demetten korktum. Yediğim demetten korktum. Abi neredeydi? Bir tane burada tier one vardı herhalde. Yok, burada değildi. Neyse. Ee, ee, burada mıydı? Buradaydı ama burayı kapatmışlar. Mıydı acaba? Mıydı herhalde. Mıydı? Bilmiyorum. Ne diyorum lan, saçma sapan konuşuyorum. Neyse ya abi, bizim e, ayakkabı ve göğüslüğe, yani göğüslüğe ihtiyacımız var. E, abi ateş sönmüyor. Üstüne atladım, sönmedi yine ve ben yandım bu sefer de. Saçmalığa bakın abi. Server çok güzel ama bas, e, bazı yönleri saçma abi. Örneğin e, ağaç bloğu, yani ağaç şeyi kırılmaması. E, nasıl diyeyim? Ağacın e, buraları kırılmaması. Şunlar kırılmıyor, yaprakları falan. Mesela hadi o kırılmadı diyelim. Abi aha, adam görüyorum. Şarkılar yüklenmedi abi, adam görüyorum. Oh mis. Tamam, e, mesela abi server saçmalıklarından biri de ateşin sönmemesi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir oda baskını yedim ve abi kaç tane e, şeyim oldu. Bir dakika. Yok. Abi bu nedir ya? Oha, altın altın şeylere bakar mısın? Hepsini birleştirmek zorunda kaldım yani. Orada adam vardı ama e, gitmedik. Bir e, şuradaki tier ikiye bakacağım. Umarım tier iki'dur yani. Tier iki'ydu bu e, önceden. Hala tier iki'ye bakacağım. Arkadaşlar bu arada yorum atmayı unutmayın. Yorum atarsanız ki e, size cevap vereyim ve e, beni izleyenler olduğunu ben de sevineyim. E, ner nerede anlıyorum beni izleyenler olduğunu? Çünkü e, like'tan geliyor abi. E, Sizi seviyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim buradan. Ee, sizin için bu yoldayım arkadaşlar. Ee, <laughs> bir ko- e, şey gibi oldu bu. Ee, ilkokulda e, hocalar hele şey yapar ya, e, yaz tatiline yaklaşırken e, koca bir dönem bitirdik. E, sizi seviyorum çocuklar. Çok güzeldiniz bu dönem falan derler ya böyle, hmm, nasıl diyeyim. E, koca dönemde birlikteydik falan. Ah, diamond kılıç. Şunu şöyle koyayım. Hop. Yukarı çıkalım. Çık abi, çık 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 çık. Yalnız abi biz böyle G G'yiz bence. Yani G G olabiliriz. Çünkü göğüslüğümüz yok, ayakkabımız yok. Ee, Diamond kılıç olsak da e, bir şey yazmaz abi. Herkes Diamond kılıç var. Çünkü burada Diamond kılıç kolay çıkıyor yani. Yapmana bile gerek yok abi. Ee, bak alev şey vermeli. Diamond kılıç verdi şimdi. Yani alevli Diamond kılıç. Şimdi şunu bir dakika, hop. Hop, bu da değil. Bu mu? Evet bu. Yeah. Rastgele bastığım için arkadaşlar yani bakmıyorum tuşa. Eee kılıçları şöyle koyayım ve deathmatch abi. Abi. Ee, ne yapacağız şimdi deathmatch'ta? Sen bu paraya ne yaptın? Sen bu paraya ne yaptın? Sen hepinizi yaktım, oh yeah. Aha, bu adamla kaldık. Aha, video çıktı. G G. G G. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar orada abone olmayı da unutmayın. Yani görüşmek üzere. Bay bay.